Biz duyarız, görürüz ve hoşuz. Siz mahrem olmayanlarla suskunuz biz. Evet, düşünceli, anlayışlı, inançlı insanlar onların yani taş ve cemadatın yani donuk varlıkların biz duyarız, görürüz ve hoşuz ifadesinden ifadesini öyle demeyelim, yani onları böyle görürler. Onlar sesleniyor, biz görüyoruz, biliyoruz. Yani duyarlıyız diyor cemaat inançlı insanlara. Peki <clears throat> hani bu yorumlar nasıl olabilir? Bir mucizelerden aldığımız bilgilerle zaten biz iman ettik, biliyoruz. Ama bir de mesela Hazreti Mevlana'nın bir beyti var. Mustahak-ı şehra sengu kuluh natıkı gerdet muşerrih barusuh. Böyle biraz ağır Arapça kelimelerle süslenmiş bir beyit. Açıklama isteyen kişiye, bilgi edinmek isteyen kişiye taş ve kerpiç iyi bir açıklayıcı olarak konuşur diyor Hazreti Mevlana. Yani öğrenmek isteyen, anlamak isteyen kişiye taş ve kerpiç dahi bilgi verir. Yani burada istekliliğin büyüklüğünü bile anlatıyor. Bir de her şeyden ibret almak imkan ve fırsatı da vardır. Evet. Taş ve kerpiç bilgi sunar. Bazen bu kayaların, taşların üzerindeki izler, izler üzerinden e, kimi belgesellerde bayağı şeyler anlatıyorlar. O da ayrı bir konu yani.